Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlar Brawl Stars, abi şu işe bakar mısın? Bu ne böyle ya? Heh. Şöyle olacak da işte olmuyor ki. Neyse arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta Mortis'i oynayacağız. Hayatınızda böyle bir Mortis izlemediniz. Fevkalade bir maç atacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ben zamanında Mortis ustası olduğumu zaten bilenler bilir arkadaşlar. Uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Zaten arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki ben zamanında var ya yargıyı dağıtıyordum. Ayarı veriyordum millete. Ben var ya arkadaşlar ne ayar verdim be. Bu Mortis'te var ya az mı oynadık anam. Ha karşıda toplar bütün toplar birleşmiş. Şimdi onlara zuhaha topal yapacağım. Allah belanı vermiyor. Durun ya. Lan durun lan dedim size. İtler. Karışma ben de. Abi orada ultiyi bassaydım var ya bunların yaşama şansı yoktu lan. Bu Dynamite'ların Allah vallahi belasını versin arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bunlar ne hayvan herif kardeşim. Bunlar nasıl bir hayvan? Of. Hop. Hadi. Hop zınk. Hop zınk. Hop zınk. Olay budur babacım. Kes hadi. Keyinize. Lan ben size demedim mi lan beni bu adamlar bizi ilme ilme yapar diye. Az kaldı oğlum az. Hop zınk. Zınk. Allah belanı. Hadi kardeşim o da sende. Ya arkadaşlar isterseniz bunu bir tane video çekeyim ben. Bunu 35 rütbe yapayım. 80 rütbe yapayım. Yani canınız sağ olsun. Bu arkadaşlar ben yani isteseniz biliyorsunuz siz de. Ben istesem bir tane karakteri istesen şimdi 80 rütbe yaparım arkadaşlar. Şimdiden 80 rütbe yaparım ama gerek yok abicim. Ne gerek var ya? <laughs> Allah Allah. Siz de biliyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar ben bunlara nasıl başlatıyorum. Oğlum dur dur. Allah belanızı versin. Hadi bakayım. Oğlum dur. Zank. Al aşkım at o bitir. Senin beynine Of. Abi bizim takım böyle gerizekalı olamaz. Bizim Dynamite'a bak ya. Oğlum vallahi billahi Allah belanızı versin ya. Durun ya. Hadi zınk zınk. Hadi erkek. Arkadaşlar şimdi zınk. Allah belanızı versin. Abi durun. Abi durun. At bana topu. O topu at artık. Senin ananı ver bana ver ya. Ya abicim dur dur. Ya Allah rızası için şu kadar basit ya. Abi bir topu böyle bal olamaz bizim. Şimdi ben size yağlı ya Allah durun ya kardeşim. Ya kardeşim siz insan mısınız? Hop. Hop.
Dur. Çık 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 çık. Hop zing. Allah belanı versin abi. Çok iyi oynuyorum ya. Allah'ım sen bizi affet ama yani. Vallahi arkadaşlar hile kullanmıyorum bu arada. Ben de volek, no clip hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Tertemizim. Kılçıksızım acı. Nasıl bu oğlum? Ya abi karşıdaki Mortis kendini adam zannediyor ya. Oğlum hayırdır lan, skin mikin almışsın. Hop zing. Allah belanı versin. Ya abi siz ne geri zekalısınız. Bir tane Mortis içimizden geçti ya. Allah rızası için yemeyin şu golü. Ya abi siz nasıl bir geri zekalısınız ya. Siz nasıl bir salaksınız ya. Bunlar bu kafayla zor yaşar arkadaşlar. Ya çıkmayın çıkmayın geri zekalılar. Senin ben ananı var ya ananı. Zın. Hop. Ya abi şu tarete bu ne anasını satayım, şu oyuncağı kırın ya. Abi bizimkine taciz tecavüz her şeyi yaptılar ya. Allah sizi belanızı versin. Zın zın ananı satayım. O ultiyi atsaydım var ya bunlar şimdi nane yemişti nane. Abi dur. Allah belanı versin. Gerizekalı. Mal gibi abi ultiyle gitti pas attım ya. Abi oyunun saçmalığı hacı. Devam. Arkadaşlar bizim botu çağırıyorum. Bu da bizim arkadaşlar bir bot. Yanlış anlamayın. Bizim köy arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi ben biliyorsunuz zaten ben şu an şans veriyordum. Sizi biraz kandırıyordum. Sürprizi, ya ben sürprizi videoları seviyorum kardeşim. Şimdi abicim izleyin. Ben nasıl onlara ayara veriyorum. Bak bak bak. Şimdi karşıdaki Dynamike o dinamitleri tek tek. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Allah belanızı versin ya. Abi nasıl oluyor abi, ulti çok dolmuyor ki anasını satayım ulti. Ultinin anasını avradını ya. Abi mal mısın? Gitti buraya kırdı geri zekalı mal. Salak işte. Hop zın. Allah be. Ya arkadaşlar lütfen kurtarın artık ya. Lütfen ya. At kardeşim bana. At. Ya sen ne ateş ediyorsun? Kaşmer hadi bakayım. Hop zınk. Hadi erkek gelsene biraz. Gel gel. Hadi gel lan gel. Hop zınk fake. Hop fake. Hop hop. Al zınk. Hadi bakayım. Ayarı vereceksin kardeşim. Bunlara şans tanımayacaksın lan. Bunlar erkek mi kardeşim? Bunlar erkek mi lan? Oğlum bunlar adam niye geziniyor mu lan? Oğlum siz nasıl bir vatan haini kaş ananı satayım. O beni dondursaydı şu an nane yemiş şişko. Hadi bakalım bekleyin. Hop zınk. Hadi bakayım zınk. Allah belanı vermiyor ya. Bak arkadaşlar şimdi fake'i gör. Fake'i gör. Fake'i kes. Hop zınk. Hadi bakayım. Nasıl kurtardım topu, bana at. Bana at. Zınk.
Zınk. Abi dur. Arkadaşlar abi vallahi şaka yaptım Edgar abi. Edgar abi size dokunuyor muyum kardeşim ya? Abicim dur dur. Sizi gidi küçük toplar, gelin bakayım buraya. Gelin bakayım buraya küçük toplar sizi. Lan sen ne ateş ediyorsun lan kaşar, hadi. At aşkım onu at. At. Hop zık. Hop. Uy. Abicim nasıl bir goldü? Arkadaşlar elinize gidin. Vicdanınıza mı nerenize koyarsanız koyun. Bizim bot arkadaşlar geldi. Şimdi bütün eksiğe bize. Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Olay başlıyoruz arkadaşlar. 35 rütbe olacak bu gece. Her şey olacak. Hop. Bakkal. Hop. Zing. At aşkım. Hadi senin beynine, sen ne salak adamsın lan. Sen ne salak adam oldun lan. Ama bana işler mi? Tabii ki işlemez. Sal babana. Allah belanızı vermiyor lan. Şimdi sal bana. Allah belanızı versin ya abi. Abi o ne lan? Abi bu ne lan? Zıplıyor zıp zıpçı. Arkadaşlar bakın böyle bir durumda. Ananız. Arkadaşlar taktiği yapacaktım olmadı. Vallahi olmadı. Ama arkadaşlar ben bunları affedecek miyim? Sal bana. O gol gelecek. Ananı. Oğlum gelin lan. Oğlum siz erkek misiniz lan? Allah. Allah belanı vermi. Ananı. Abi takım çöp ya. Vallahi billahi çöp arkadaşlar. Vallahi de billahi de çöp ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya hadi Mustafa almış top gibi karakteri. Al kardeşim şunu erkek. Bu ne Mustafa? Utanmıyor musun kardeşim karakter almaya? Lan utanmıyor musun kardeşim bu karakteri almaya? Lütfen. Aha. Nişancı Türk kardeşim kusura bakma. Türksün mülksün ama affetmeyeceğim be babacım. Yanlış takıma geçtin abiciğim. Ya gerizekalılar adam geldi gol attı. Türk kardeşim kusura bakma Türksün mülksün ama affetmeyeceğim be babacım. Al bana. Başlıyorum. Shit. Allah belanı vermiyor. Ya abicim gol yeme, Allah rızası için yeme. Ya o adam gitti kardeşim ta o bahseden bu bahseye geldi. Bizim bot da vuramadı ya abi. Ya Yusuf'cum. Hah aldı krabı. Abi.
Arkadaşlar bu Mustafa'yı var ya, anasını satayım. Yorumlarda yazın abi Mustafa'sının elini ayağını, Mustafa'sının ayak parmağını, Mustafa'sının tırnaklarını tek tek. Abi bizim takıma bak, karşıya bak, anasını satayım. Türkiye'nin adaleti budur işte arkadaşlar. Yani nerede geri zekalı abi, buna bak, basa yapıyor ya bu. Allah belanızı versin ya. Ya vur artık şunu, vur vur. Hopsin. Mal mısın oğlum? Hayır yani eline ne geçti aşkım benim, balım bir tanem balım. Allah belanı ne ara çıktı. Vurun abi, affetmeyin, bitirin şunu. Sesini kesin arkadaşlar. Erkeğe bak, gel lan buraya. Abi Mortisler de adam oldu ya yani. Hayır ben onu anlamıyorum. Bunlar kim ki lan? Bunlar Allah belanı vermiyor ya. Sal bana aşkı, aşkı falan. Hop zın. Yani arkadaşlar gördünüz mü? Bizim iki tane adam gitti bir tane bot öldüler ya. Abi ben böyle bir beyin görmedim. Abicim ben ne yapabilirim yani? Takım çöp kardeşim yani, hayata şanssız gelmişiz yani. Olabilecek. Aha bizimkini dondurmuşlar. Ne oldu abla? Orada ne yapıyorsun? Arkadaşlar ablam geldi, kusura bakmayın. Abi nerede it oğlu it bize denk geliyor. Bak şu ite bak. Sen nerenin itisin lan köpek? Yat aşağı. Çabuk. Yusuf bitir işi aşkım. Ya Yusuf senin elini ayağına bomba atayım ben. Gerizekalı sana. Ya of. Arkadaşlar gördüğünüz üzere benim hiçbir suçum yok. Abi bizim salaklar böyle bir takım olmaz olsun. Arkadaşlar yeni ekip üyeleri aranıyor abicim. Ben böyle ekibin kalıbını